Haftanın ilginç haberinden devam ediyoruz. Gün geçmiyor ki ülkemizden bir manyak daha çıkmasın. Olaylara sıra sıra bakacağız ancak dilerseniz önce jenerik sonra video. Evet, olay yine acayip. Ordu'nun Ünye ilçesinde önce caddede yere yatan, ardından atladığı denizde kurtarılan, ismini vermeyeceğim şahsın sosyal medya fenomeni olmak için kurgu yaptığı ortaya çıktı. Yerde yattığı anlara ilişkin kayda aldığı görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşan kişi polis tarafından gözaltına alınarak Elazığ Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırıldı. En azından şu an olması gereken yerdeymiş arkadaş. Düşünsenize böyle yolda gidiyorsunuz, birdenbire trafiğe atlayan bir insan var. İçinizden diyorsunuz ki acaba manyak mıdır lan, canına mı kastediyor falan. Sonra gidip sorduğunuzda işte ben TikTok çekiyordum ya, herkes yapmıyor mu zaten falan diyor. Zaten sosyal medyanın insanları delirtmesiyle alakalı bir şeyler konuşmuştuk. Bunlar fiile dökülmüş hali artık. Ve ben de bir karar verdim. İzlenmelerim düştüğünde kayıt yaptığım mikrofona oturma challenge, AK Parti tişörtüyle Kadıköy'de bir hafta gezdim. Ya da daha siyasi bir şey de olabilir. Komünist bir yürüyüşe gidip serbest piyasa özgürlüktür diye bağırdım. Tabi izlenmeye göre tehlike seviyesi de artırılabilir. Ama bunlar da yeterince dikkat çekecektir. Siz de arkadaşlar fenomen olmak istiyorsanız, kısa yoldan kendinizi tanıtmak istiyorsanız bu yöntemlerin yanı sıra şu üstadın sözlerine de kulak verebilirsiniz.
Telefonun var mı? Var. Kamerası var mı? Var. Paran var mı? on lira. O da var. Evimizin yanında bakkal var mı? O da var. Evin var mı? Var. Bakkala gidiyorsun. İki müşteri kola alıyorsun. Evine gidiyorsun. O kolayı <laughs> sokuyorsun. Bunu video çekiyorsun. TikTok, Instagram, YouTube'a yüklüyorsun. Ünlü olmazsan o çocuğu.
Tabi bu işin şakası. Şimdi diğer olayımıza geçelim. Bir videosu var. Önce videoyu izleyelim. Evet, bu video şu şekilde paylaşıldı. Sırf Arap turistlerin dikkatini çekmek adına bizim restoran sahiplerinin girdiği hareketler falan filan. Öncelikle şunu biliyorum, Arap insanı, özellikle Suudiler, kendilerini dünyanın sahibi gibi görüyorlar. Bütün insanlar ona hizmet edecekmiş gibi davranıyorlar ki adamın böyle birazcık tipini incelerseniz ne kadar tepeden baktığını görebilirsiniz. Tabii ki öyle bir şey yok ama ben şeyi anlamadım arkadaşlar. Sosyal medyada niçin bu videoya bu kadar tepki geldi? Bana göre ultra deluxe rahatsız edici, yani şu görüntü beni acayip rahatsız etti. Ama bence insanları asıl triggerlandıran nokta bunun bir Arap insanına yapılmış olması. Yoksa aynı şeyi restoran sahipleri Alman'a da yapıyor, İngiliz'e de yapıyor. Ve böyle gerizekalıca absürt videoları sosyal medya hesaplarından paylaşarak dikkat çekmeye çalışıyorlar. Burada bence ayrılması gereken nokta, Alman gelip böyle bir şey istemiyor zaten.
Yani Alman ağzına böyle yemek verilmesini istemez. E sonuçta bu Araplara yapılıyor ancak ben bunun alan memnun satan memnun kafasında görsel olarak rezil ancak pratikte sadece Araplara özel bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben hayatımda bir kere Nusret'e gittim. En azından böyle garip garip yanınıza bıyıklı lavukların yaklaştığı ve dikkatinizi çekmeye çalıştığı tek restoran oydu benim gittiğim. Allah'tan bana bir şey yedirmeye çalışmadılar ama böyle bir tatlı falan söylemiştik. Adam o tatlının içine dondurmasını koyana kadar bin tane şekle girdi. Ben çok rahatsız olmuştum. Ama işte bazı insanların dopamin seviyeleri o kadar düşük ki hayatlarında böyle gerizekalıca şeylerden memnun olabiliyorlar. O yüzden sokak lezzetleri candır. Ben on liraya tavuk döner artı ayranımı yerim. O yüzünün yarısı sıcaktan artık buharlaşmış dönercime de eyvallahımı çakar. Oradan giderim. O yüzden bu tür videolar beni gerçekten çok rahatsız ediyor ama dediğim gibi herhangi bir milletle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Ve bugün on Kasım arkadaşlar. Ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz tabii ki. Özel bir video yapmadım çünkü yirmi dokuz Ekim'de Atatürk ne söyledi isminde bir video yapmıştım. Kenara bırakırım. Mutlaka izleyin onu. Orada ben kendi düşüncelerimi zaten dile getirmiştim. Ancak biz burada işin biraz daha güzel tarafı yerine toksik tarafına bakıyoruz ya. Şimdi öyle bir paylaşım göstereceğim sizlere. Recep Tayyip Erdoğan'ın eskiden şoförlüğünü yapan bir arkadaş vardı. Sonra milletvekili falan oldu. Nasıl mı oldu? Onu hiç sormayın yani. Muhtemelen adam bile nasıl olduğunu bilmiyordur. O herif bugün bir paylaşımda bulundu. on Kasım'da Atatürk'ü paylaşarak keşke bir köşesinde mescit olsaydı yazdı. Şimdi arkadaşlar bunu bir istek olarak söylemeniz normal. Bu, tamam, bunu anlarım. Ya bana göre hala ne mana bir istek ama bunu bu kadar özel bir günde Atatürk'ü anmak yerine paylaşmak ne mana gerçekten? Keşke bir köşesinde mescit olsaydı. Ya namaz kılmak isteyene her yer mescit zaten. Siyasal İslam'ınızdan da bıktık. Alakalı alakasız her şeyi dine alet etmenizden de bıktık. Salın artık oğlum bizi. Orası bir anıt, orası özel bir yer. Namazını kılmak isteyen tabii ki gitsin kılsın. Buna hiçbir şey diyemeyiz. Haddimiz değil ancak arkadaşlar bu kadar özel bir günde ya şurada da mescit olsaydı demek ne mana? Bu toksikliği de sizlere göstermek istemiştim. Bugünlük üç konumuz bu kadardı sevgili dostlar. Şu anda ekranda çıktı. Diğer kanala bir vlog yayınladım. Diğer kanala mı? Diğer kanalda bir vlog yayınladım. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Güzel vakit geçirirsiniz umarım. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.